Merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. S P K'nın yasal uyarısını görmektesiniz. Burada anlattıklarımız al sat veya tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Evet, radardan özelliklerini belirlediğimiz hisseleri sizler için ayırdık arkadaşlar. Peki özellikler ne? İhracat oranı yüzde yirmi beşin üzerinde olması, öz kaynak karlılığının yüzde otuzun üstünde olması, F K on beşin altında olacak, piyasa değeri bölü defter değeri onun altında olacak ve fiili dolaşım oranı da ellinin altında olacak. Yani çarpanlar açısından uygun, ucuz kalmış ama aynı zamanda da şirketin karlılığının iyi olduğu ve ihracat oranının yüksek olduğu bir şirket bulmaya çalışıyoruz ve bununla da ilgili çeşitli sektörlerden elde ettiğimiz altı yedi tane şirketimiz var. Birazdan onları konuşacağız. Peki öz kaynak karlılığını niye bu kadar önemsedik? Öz kaynak karlılığını niye önemsedik? Çünkü enflasyon oranımız yüksek arkadaşlar ve bu enflasyon iki bin yirmi dört yılında da en azından e, geçtiğimiz yıllar kadar olmasa da azalsa da biraz daha hala yüzde kırklarda ellilerde olacağını öngörüyor bütün ekonomistler. Peki yüzde kırklarda ellilerde olacaksa yüzde on öz kaynak karlılığıyla çalışan bir şirketin e, bu konuda rekabet açısından geride kalabileceğini öngörebiliyoruz arkadaşlar. İhracat oranına geldiğimizde ise ihracat oranında burada döviz getirisini biz önemsiyoruz. Döviz getirisi niçin önemli? Ona gelecek olursak şimdi seçimlerden sonra artık son iki gün önce yapılan açıklamayla beraber K K M'nin de kalkacağı, yeni sözleşmeler imzalanmayacağı, var olan sözleşmeler bitene kadar devam edecek. İşte üç ay, altı ay ne kadarsa veya dokuz ay bilmiyorum ortalama K K M hakkında detaylı bilgim yok. Ama ondan sonra artık yeni K K M sözleşmesi imzalanmayacak. Peki bu neleri bizlere düşündürtüyor? Demek ki artık doların ipini salacaklar diye düşünüyorum ve aslında olması gereken de bu arkadaşlar. Doların adil değerine çıkması ve ihracatçılarımızın bu anlamda rahat etmesi, cari oranımızın artı verip e, bütçenin açığının kapanması lazım. E, bunlar için de en basit tekstil sektörü, turizm sektörü gibi sektörlerde doların pahalı olması maalesef e, negatif etkiliyor bizi. Ne oluyor? Turist gelmiyor. E, tekstilde işte üreticiler Mısır'a kayıyor, Fas'a kayıyor, Cezayir'e kayıyor vesaire. E, Bangladeş'e kayıyor. Bunlar bizleri olumsuz etkiliyor. Ha, vatandaş olarak tabii ki doların artması genel manada baktığımızda bizim aleyhimize bir şey ama biz ne yapacağız? E, düzenin, sistemin gerektirdiklerini yapıp yatırımlarımızı ona göre şekillendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani olanlara şikayet etmek değil de olanlar karşısında nasıl hareket edebiliriz bizler için daha mantıklı olacak olan çözümleri bulmamıza yardımcı olacaktır. Evet, şirketlerimize ufak ufak geçelim şimdi. Otomobil sektörü çok olumlu düşünmediğim bir sektör olmasına rağmen ihracat oranının yüksek olması Hala otomobil sektöründe bana sorarsanız en iyi şirketin Ford Oto olduğunu bizlere rahatlıkla söylüyor arkadaşlar. Şimdi Ford Oto'ya baktığımızda bir kere Koç grubu olması, aynı zamanda Romanya'daki yatırımları ve ihracat oranının yüksek olması dediğim gibi. Bakalım burada ne kadarmış ihracat oranı. Bakın yüzde yetmiş bir nokta on dört iç pazardaki daralmadan bu şirket ne kadar etkilenecek? Bana sorarsanız çok fazla etkilenmeyecek diye düşünüyorum ben. Öz kaynak karlılığını, öz kaynaklarını arttırmış. Bakın e, dönem varlıkları yüz milyara yaklaşmış bir şirketten bahsediyoruz. Son çeyreklikte de on üç milyarlık bir net kar elde etmiş. Çoğu BIST'teki şirketin piyasa değeri kadar neredeyse e, büyük bir şirket arkadaşlar. Sadece bir çeyreklik net karından bahsediyoruz. Peki e, gelelim çarpanlarına. F K yedi yetmiş yedi piyasa değeri bölü defter değeri altı kırk bir. P rasyosu sıfır sıfır altı çarpanlarda bana sorarsanız gayet uygun. Belki piyasa değeri bölü defter değeri biraz pahalı diyebilirsiniz ama otomobil sektöründe de beş altılar bu açıdan uygundur arkadaşlar. Fiili dolaşım oranı çok güzel. on yedi yetmiş dört hisse başına karı doksan beş lira on dört kuruş. Öz kaynak karlılığı yüzde yüz on sekize gelmiş. yetmiş beş nokta on sekiz kaldıraç oranı var. bir yirmi beş cari oran. Biraz cari oran zayıf ama yatırımlar çok olduğu için ne oluyor? Sürekli bir borçlanma var şirkette. Bakın karlılık altıda altı, büyüme altıda altı, borçluluk altıda üç. Karlılık açısından da herhangi bir sıkıntısı yok. Sermaye artımlarına ve temettülere geldiğimizde ise bakın geçen sene iki kere temettü ödediğini görüyoruz arkadaşlar. Zaten şirket, yani şirketi aldığınızda var olan temettü gelirleriyle ortalama altı yedi senede kendini amorti ediyor ve ondan sonra sizlere kendi kendine çalışan bir şirket haline geldiğini söylememiz herhalde yalan olmaz arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim bir de tekniğine bakalım. Ford Oto tekniğimiz nasılmış? E, Ford Oto'da diğer şirketlerimiz gibi belli bir oranda düşmüş arkadaşlar. Burada yedi yüz otuz sekiz desteğinden şu an geri dönmüş gözüküyor. Peki aşağı doğru hareket ederse sonuç ne olur? Güzel yerlere gelmiş diyebilir miyiz? Aslında diyebiliriz. Bakın e, bu bağlamda yüzde yirmi üç nokta altmış düşmüş. Fakat böyle büyük hisselerde yüzde otuz kırk düşmeler en güzel yerler e, olarak adlandırılıyor. Yani yüzde yirmi üçten biraz daha aslında düşebilir. O açıdan e, piyasa biraz daha negatife giderse aşağıda altı yüz seksen liralar Ford Oto için çok çok daha güzel yerler olacaktır arkadaşlar. E, bu noktada da altı yüz on sekiz desteği ve e, yedi yüz seksen altı desteğine kadar ben ineceğini düşünmüyorum ama gene de ne yapmak lazım? Kademeli ve temkinli bir şekilde alımları yapmak lazım. Evet, geçelim bir diğer şirketimize San Tekstil Sanayi ve Ticaret A Ş.
E, bu da tekstil sektöründen seçtiğimiz bir şirket arkadaşlar. Satışlarını yüzde kırk üç arttırıp dört milyar yüz altmış dokuz milyona kadar yükseltmiş. Öz kaynak karlılığı bir milyar dokuz yüz elli milyon olmuş. Bakın net borcu ekside. Borç anlamında da gayet olumlu bir şirket. Net dönem karı yüzde yirmi üç artmış. Son çeyreklik iki yüz elli üç milyonluk bir kar elde etmiş. F K on üç piyasa değeri bölü defter değeri dört yetmiş yedi ile çarpanlar da fena değil arkadaşlar. Şöyle pahalı diyebileceğimiz bir çarpanlar değil. Fiili dolaşım oranı yirmi nokta altmış sekiz, bu da gayet yerinde. Tekstil, giyim ve deri sektörü üzerine. Öz kaynak karlılığı kırk üç nokta altmış sekiz. Bakın olumsuz bir şekilde düşen öz kaynak karlılığını son çeyrekte toparlaması tabii ki bizler için gayet yerinde bir, e, toparlanma arkadaşlar. Peki kaldıraç oranı kırk dokuz nokta yirmi bir. Cari oran sürekli düşüyor. E, bu noktada işte şirkette bir, e, borçlanma olduğunu söyleyebiliriz. Karnesine bakacak olduğumuzda altıda altı borçluluk, altıda altı büyüme, altıda dört karlılıkla bizleri güzel bir karne karşılıyor arkadaşlar. Bir de geri alımlarda varmış. Bu da, e, çok değerli tabii ki bizim için. Baktığımızda geri alımlarda şirket, e, şu an için zarar dahi etmiş. E, bu bana patronun hani, e, olumlu yönde bir, e, intiba bırakıyor patron hakkında. Çünkü, e, yani şirketinin yüksek fiyattan dahi olsa alması belki de o dönem yaşanan düşüşleri durdurma amaçlı olabilir arkadaşlar. Şirketi yakından takip edenler bunları daha iyi bilecektir. Ama fiyatı bu kadar düşmüşken niye almıyor onu da tabii bilmiyorum. Sonuçta bayağı düşmüş. Hani çok yakından takip ettiğim bir şirket değil açıkçası ama, e, fiyatı güzel düşmüşken alınabilirdi diye düşünüyorum. Ama şirket herhalde bir bedelsiz vermiş arkadaşlar. Bir dakika. Evet, evet, evet. Şirket bir bedelsiz vermiş. E, burada da fiyat düzeltmesi olmadığı için, e, geri alımlar otuz sekiz gibi gözüküyor ama geri alımlar otuz sekiz değil. Bakın şuradan baktığımızda bunu anlayacağız. on iki Mayıs'ta geri almış altı bin adet otuz dört nokta yetmiş altıdan on iki Mayıs'a geldiğimizde fiyat otuz dört mü alakası yok. dokuz seksen sekiz gözüküyor. Aslında patron bu geri alımlarda şu an kârda arkadaşlar. Burada, e, maalesef programda bir hata var. E, Sun Tekstil'e baktığımızda bakın destek noktaları ne güzel çalışmış sıfır beşte, e, ve altı yüz on sekiz on dört yetmiş birde bakın destek noktaları az biraz altına sarksa da bakın burada da çalışmış. E, güzel bir şekilde destek noktaları çalışmış. Şu an için yükselmiş arkadaşlar. E, ben şu an için, e, bunun teknik manada ucuz olmadığını sizlere söyleyebilirim. Peki aşağı doğru hareket ederse on altı on dört arası daha uygun bölgelerdir. Geçiyoruz diğer şirketimize, gıda şirketimiz Ulu Un'a. Evet, Ulu Un'da da, e, güzel bir Gıda şirketimiz Uluğun değil Fade arkadaşlar. Orada e, daha önce incelerken açık kalmış e, o noktada e, dalgınlığımıza gelmiş, kusura bakmayın. Gıda şirketimiz Fade Gıda, çünkü Uluğun öz kaynak karlılığı zayıf bir şirket. on iki nokta otuzlarda bir öz kaynak karlılığı var. Fakat Fade Gıda'nın öyle değil. kırk sekiz nokta doksan altı bir öz kaynak karlılığı mevcut. Peki Fade Gıda'ya genel olarak bakacak olursak e, brüt karda esas faaliyet karında düşmeler var. Fakat satışlar ve net dönem karın artması bizler için olumlu. Öz kaynak karlılığı zayıf da olsa artmış. Net borcu çok az arkadaşlar. on beş milyon gibi bir net borcu var. E, F K ve piyasa değeri bölü defter değeri uygun fakat F D bölü FAVÖK çok yüksek arkadaşlar. E, burada biraz sıkıntı var. Fiili dolaşım oranı kırk dokuz nokta yetmiş üç. Ödenmiş sermayesi düşük. Bu güzel. Fiili dolaşım oranı da tam sınırda. E, geri alım şu an için yok ama satış olmadığı sürece şu anda sıkıntı da yok. Öz kaynak karlılığı gıda şirketleri için çok iyi, kırk sekiz nokta doksan altı. E, kaldıraç ve cari oranına da baktığımızda borçluluk anlamında şu an için iyi olduğunu söyleyebiliriz. altıda beş borçluluk, altıda iki büyüme, altıda bir karlılıkla bizleri karşılıyor. İşte karlılık ve büyümede biraz sıkıntı var maalesef. Peki teknikte durumu neymiş Fade Gıda'nın? Teknikte güzel düşmüş arkadaşlar. Bakın burada tekrardan altı yüz on sekiz desteğinin üzerine kendini atarsa direnç olarak karşısında on altı elli sekiz, on sekiz otuz iki ve yirmi kırk sekizi e, görecektir. Aşağı doğru da en e, kuvvetli desteği de on iki otuz dört ve şu bölgede bakın on bir elli destekleri mevcut ve daha sonra tekrardan on üç elli altıda da bakın çalışmış zaten. Şurada e, kuvvetli bir desteği var arkadaşlar. Evet, geçiyoruz ana metal şirketlerimizden beğendiğimiz e, ihracat oranını beğendiğimiz, öz kaynak karlılığını beğendiğimiz kırk beş nokta on öz kaynak karlılığı var. Kocaer Çelik Sanayi ve Ticaret A Ş'ye bakın net dönem karı yüzde yüz kırk sekiz oranında artmış bir şirket. Öz kaynak karlılığı yüzde on beş artmış. Borçluluğunu azaltmış, dönem varlıklarını yedi milyara kadar çıkartmış. Peki çeyreklik net karda durum ne? üç yüz kırk sekiz milyonluk bir çeyreklik net karı mevcut. Çarpanlarına baktığımızda şirketin pahalı olmadığını söyleyebiliriz. Fiili dolaşım oranında yirmi üç nokta seksen dokuz, öz kaynak karlılığı zaten söyledik arkadaşlar kırk beş nokta on. Kaldıraç ve cari oranlara baktığımızda cari oranın biraz zayıf olduğunu, bir buçuğun üzerine atması gerektiğini söylüyoruz arkadaşlar. Peki karnesine bakalım. altıda üç borçluluk, altıda beş büyüme, altıda üç karlılık. Ya fena bir karne değil tabii, daha iyi de olabilirdi ama kötü bir karne de değil. Ee, şirket yirmi dokuz Mayıs'ta bir temettü de vermiş. Temettü alışkanlığı da kazanırsa, bir temettü şirketi de olursa tabii ki e, her zaman borsamızda temettücülerin artmasını dileyen bir yatırımcı olarak memnun olacağım arkadaşlar. Peki Kocaer Çelik'te Teknik ne durumdaymış? Bakın burada teknik biz aşağıyı beklemişiz. Daha önce anlattığımız bir videoda e, bu bölgelerin uygun olduğunu söylemişiz. Bunlar hala geçerli arkadaşlar. Fakat şirketin işte yüksek ihracat oranları vesaire derken şirket ne yapmış? E, çoğu şirket kadar düşüş yaşamamış. Son günlerde kendini iyice toparlamış. Yükseliş trendinde üstüne atarsa e, artık tekrardan trende girmiş sayılır. Ama ucuz yerlerde mi? Maalesef değil arkadaşlar. E, Meditera tıbbi malzemede de sağlık sektörüne geçiyoruz şu an için. Sağlık sektöründe tabii karlılık oranları çok yüksek değil. E, bu açıdan baktığımızda e, yüzde on dört, yüzde yirmi üç, yüzde kırklar aslında ortalama. E, çok kötü rakamlar değil ama e, çok iyi rakamlar da sayılamaz. Özkaynak karlılığı yüzde on beş artmış. E, net borcu eksi arkadaşlar, bu açıdan olumlu. Finansal borçlar doksan dört milyon. Son çeyreklik net kâra baktığımızda yüz yirmi milyonluk bir net kârı var. Peki çarpanlar nasıl? üç otuz yedi piyasa değeri bölü defter değeri on sıfır üç F K ile iyi bir çarpanlar bizleri karşılıyor. Fiili dolaşım oranı da düşük. E, baktığımızda ödenmiş sermayesi de yüksek değil. Yani yüz on dokuz milyonluk bir ödenmiş sermayesi var. Özkaynak karlılığı nasıl? otuz dokuz nokta doksan yedi. E, kaldıraç oranı yirmi yedi. Cari oran üç altmış sekiz. Yani bu ne diyor? Borçluluk anlamında benim bir sıkıntım yok diyor şirket adeta. Bu açıdan tabii ki olumlu. Peki karnesi altıda altı borçluluk, altıda altı büyüme, altıda üç karlılık. Genel manada şirketlerimizde karlılıkta bir e, problem olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki teknikte baktığımızda teknikte bakın çok güzel yerlere kadar gelmiş. yirmi dörtlere kadar gelmiş. Burada e, şöyle bir aldığımızda ne kadar? yüzde kırk beş oranda düşmüş arkadaşlar. Bu bölgeler hani pahalı bölgeler diyemeyiz. Ee, biraz artmış olmasına rağmen son gün tavan yapmasına rağmen zaten artık iyice dibin dibini görmüş. Bakın şu desteğe gelmiş. Ee, işte bu destek noktalarının nasıl çalıştığını bizlere gösteriyor. Bakın arkadaşlar şurada bir destek. Ee, şu tepe noktası da tabii ki destek oluyor üstüne çıkınca. Buradaki destek noktası da nasıl çalışmış? Aynı şuradaki destek noktasının şu bölgede iki üç gün oyalanmasını sağlaması gibi. E, bu noktadan sonra tabii tavan tavan da gidebilir, e, gitmeyebilir de. Ama şu bölgelerde veya şu bölgelerde oyalandığı sürece e, firmanın fiyatı fena değildir diyebiliriz arkadaşlar bu açıdan. Tabii ki gene kademeli alım satım yaparak. Şimdi geldik çimento sektörüne. iki bin yirmi dörtte olumlu gördüğüm sektörlerden biri çimento sektörü arkadaşlar. Çimsa'da onlardan biri. Evet, Çimsa'ya baktığımızda kırk yedi nokta doksan beş ihracat oranıyla bizleri karşılıyor. Peki son dönem net dönem karı azalmasına rağmen e, senelikte iki milyar iki yüz dokuz milyonluk şu an için e, bir karı var. Bakalım son çeyrekte vereceği performansla belki geçen seneyi geçecektir. Geçmesi de gerekiyor arkadaşlar bu enflasyonist ortamda. Satışlarını artık on milyara dayamış bir şirketten bahsediyoruz. bir milyara civarında bir net borcu mevcut. Ama onda da bir sıkıntı ben görmüyorum. Çünkü dönem varlıkları kuvvetli. Çeyreklikte, son çeyreklikte gelen net kâra baktığımızda dokuz yüz elli milyonluk bir net kâr gelmiş. Burada bir düşüş var. Burada bakın iki milyarlık bir net kâr var iki bin yirmi ikide. Burada dokuz yüz elli milyona düşmüş. Peki fiili dolaşım oranı nasıl? kırk beş ile iyi bir fiili dolaşım oranı mevcut. F K on kırk bir, e, piyasa değeri bölü defter değeri üç otuz dört. Öz kaynak karlılığına geldiğimizde otuz dokuzu da bizleri karşılıyor, gayet iyi. E, kaldıraç oranı ve cari orana baktığımızda da şirketin borçluluk anlamında olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Karnesine gelelim. altıda dört boşluk. Hepsi altıda dört arkadaşlar. Fena bir karne değil. Ortalamanın üzerinde bir karne. Bu da tabii ki e, şirket açısından olumlu. Evet, Çimsa'ya bakalım. Bir de Çimsa'da e, temettü de vardı. Aynen öyle. iki lira altmış beş kuruşta altmış altı kuruşta bir temettü ödemesi yapmış. yüzde altı yüz bedelsiz de bölünmüş arkadaşlar. Bunlar da önemli tabii ki. Evet, Çimsa'ya baktığımızda Çimsa'nın altı yüz on sekiz desteğinden çok güzel döndüğünü görüyoruz. Bakın. Hani diyorlar ya iki Fibonacci çiziyorsun, ee, işte ona göre teknik anlatıyorsun. Ya arkadaşım çoğu yerde yarıyor. Yani her şeyi de zorlaştırmanın bir manası yok ki. Şimdi bir vatandaşımız altı yüz on sekiz desteğinden bir kademe, yedi yüz seksen altıdan bir kademe aşağı daha inerse artık son destek noktasından da bir kademe alırsa orta uzun vadede kazanmıyor mu? Bak geriye dönük çoğunda kazanıyor. Şirket iyiyse tabii. Bu da önemli. Önünde otuz bir otuz iki, otuz beş seksen sekiz, kırk bir elli dört dirençleri şu an için mevcut arkadaşlar. Peki bu dirençlerden aşağı doğru desteği var mı? yirmi yirmi ikide de kuvvetli bir desteği var. Şimdi geçelim Trabzon Liman'a. Ulaştırma sektöründe de şu an seçtiğimiz şirket Trabzon Liman arkadaşlar. Trabzon Liman'a baktığımızda öz kaynaklarını yüzde yirmi bir oranında arttırması, net dönem karını yüzde yirmi üç oranında arttırması bizler için olumlu. Esas olumlu yerse esas faaliyet karının satışlarını geçmesi yüzde yüz otuz beş ve net borca baktığımızda eksi bir net borç oluşu da tabii ki önümüzdeki yıllar için önemli arkadaşlar. Çünkü faizler artacak. Faizler artınca krediye ulaşım zorlaşacak. Evet, yirmi bir milyonluk bir ödenmiş sermayesi var. Bu ne demek? Ee, çok yüksek bedelsiz potansiyeli olduğunu bizlere gösteriyor. otuz dokuz nokta kırk yedi fiili dolaşım oranı mevcut. F K ve piyasa değeri bölü defter değerine ve çarpanlarına genel olarak baktığımızda pahalı bir şirket değil. altmış iki öz kaynak karlılığı güzel ama sürekli düşmesi olumsuz. Artık bunu bir yerde toparlaması lazım. Kaldıraç oranı ve e, cari orana baktığımızda borçluluk anlamında şirketin hiçbir sıkıntısı yok diyebiliriz. altıda altı borçluluk, altıda altı büyüme, altıda sıfır karlılık. İşte karlılık çok kötü. Karlılık açısından sıkıntı var.
Aslında e, esas faaliyet karı falan da iyiydi aslında ama e, işte karnede tabii ki net kar yıllık yani yıllık değişimlere de bakıldığı için orada bir olumsuz yansıma gerçekleşmiş şu an için. Peki teknikte durum ne arkadaşlar? Bakın teknikte gene Fibonacci bizleri aslında yanıltmamış. Bakın ne görüyoruz burada? altı yüz on sekiz desteğinden üç kere döndüğünü görüyoruz kardeşim. Demek ki bu Fibonacci bu kadar boş bir şey değilmiş. Yani bazen sosyal medyada görüyorum. Ya arkadaşlar işte Fibonacci ile mi e, teknik analiz yapıyorsunuz? Ya tabii ki sadece Fibonacci ile yapmıyorum. Ama ben şimdi videoda elli tane e, formasyonu sana anlatamam ki. Video oluyor çok uzun bu sefer. Burada önemli olan temel analiz yani. Bana sorarsanız tabii benim şahsi fikrim bu. O yüzden e, Fibonacci, işte Bollinger Bandı, R S I gibi daha basit, M A C D gibi e, daha basit ve daha e, kalıcı sonuç elde edebileceğin, yani daha e, gerçekçi sonuç elde edebileceğin e, teknik analizlere başvuruyoruz. E bunlar da genel manada bakın çalışıyor. Ha, yüzde yüz, yüzde yüz hepsi çalışsa zaten herkes zengin olur yani. Böyle bir şey yok. yüzde yüz çalışmaz. Artı e, şu da bir gerçek. Buralarda cesaret edebilmek de önemli. Şimdi bu burada düştü. Siz burada almaya cesaret ediyorsanız kazanıyorsunuz işte. Aynı şekilde burada alan gibi, burada alan gibi. Hani bu noktada işte sen e, aşağıda iner mi diye düşünürsen maalesef olmuyor. O yüzden ne diyoruz? Kademe, bir kademe, iki kademe, üç kademe. Yani o yüzden ben hep kademe söylüyorum. Yani burada aşağı inmemiş, ne oldu? İşte buraya diyelim otuz bin lira mı ayırdım bu şirkete? on bin lira girdi. Ne kazandın? Söyleyeyim ben sana. Söyleyemedim. <laughs> Şey oldu, önüne çıktı. İşte ne kazandın? on bin liraya yedi bin iki yüz lira kazandın. Sonra aşağı mı girdi? Bakın buradan biraz daha girdim mi? E buna da bir miktar kazanıyorsun. Ne oluyor ne oluyor? Bu şekilde e, toplamak istiyorsan topluyorsun. Ya da e, bir de artık satış konusunda da tecrübeliysen mesela R S I yetmiş altı yetmiş sekiz buralarda satılabilir. Bu noktada satıp tekrar alttan alıyorsan zaten çok çok iyi hale geliyorsun ama bunlar tabii ki kolay meseleler değil arkadaşlar. O yüzden ne diyorum? Portföyünüzde ömürlük hisseler olması lazım. Bir de trade edeceğiniz hisseler. E, trade hisselerinde işte bu şekilde deneme yanılma yaparak trade'inizi geliştirirseniz ömürlük hisselere çok güzel e, kaynak sağlarsınız. Evet, geçelim bir diğer şirketimize. Kalekim Kimyevi, kimya ve plastik sektöründe olan bir şirketimiz. F K B piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda iyi bir çarpanlar bizleri karşılıyor arkadaşlar. Fiili dolaşım oranı da gayet düşük, yirmi altı sıfır dört. Kalekim'in Irak'ta vesaire e, yatırımları da mevcut. Bunlar da olumlu tabii ki. Öz kaynakları yüzde on dokuz oranında artmış. E, çok yüksek değil ama net borcu da eksi. Bu da gayet iyi. Net dönem karı yüzde yüz on dört, esas faaliyet karı yüzde yüz on dokuz artması da tabii ki güzel gelişmeler arkadaşlar. Öz kaynak karlılığı bakın sürekli artıyor. Bu çok iyi. Yani öz kaynak karlılığının artması şirketin işlerin yolunda olduğunu bizlere gösteriyor. En son nerelere kadar gelmiş? Artık yetmişlere dayanmış. Kaldıraç oranı kırk nokta altmış dokuz, e, cari oranı da iki nokta sıfır iki, gayet iyi.
Peki karnesine bakalım. Karnesinde durum ne? En güzel karne arkadaşlar. Bu videoda anlattığım en güzel karne diyebilirim Fortoto ile beraber. altıda altı borçluluk, altıda altı büyüme, altıda beş karlılıkla bizleri karşılıyor bir karne. Gayet iyi. Bakın bir temettü var mıydı? Evet, doğru hatırlamışım. doksan kuruşluk bir temettü dağıtmış. Temettü önemlidir kardeşim. Bir şirket temettü dağıtıp bedelsiz veriyorsa e, patron yatırımcı düşmanı değildir. Ben olaya böyle bakarım. Ha, yarın öbür gün ters bir hareket yaparsa ona göre de değiştirirsin. Ama genel manada işte hep övdüğümüz bazı şirketlerin en büyük övmemizin sebebi ne? Bu. Sürekli temettü dağıtmaları ve batıdaki yatırımcının kazanımlarının bizim de kazanmamızı sağlamaları. Bunlar önemlidir. Bakın bu yüz on beş milyon küçük piyasaya, yani küçük yatırımcıya girdiği zaman piyasada nasıl bir etkisi olur siz düşünün arkadaşlar. Çünkü sadece bu yüz on beş milyon girmiyor. Yani bir Fortoto'ya bakın. Şimdi konuyu dağıtmadan on milyar dört yüz kırk üç milyonluk bir temettü dağıtımı olmuş. Yani bu e, neredeyse devletin emekli maaşı dağıtması gibi bir şey olur yani. Devlet ne kadar emekli maaşı dağıtıyor bilmiyorum ama hani demek istediğimi anladınız mı? Örnek veriyorum. Mesela işte Fortoto diyelim, e, afaki konuşacağım. Yani Fortoto'nun ne kadarlık bir halka açıklığı var? İşte yüzde on yedi nokta yetmiş dört. Bu on yedi nokta yetmiş dördün atıyorum yüzde onunun olduğu bir il diyelim. İstanbul. İşte İstanbul'da iki milyar üç milyar günlük para girişi oldu temettü anlamında. Bu piyasayı da canlandırır yani. Onu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Hani e, bu açıdan baktığınızda temettü e, bunlar basit şeyler değil arkadaşlar. Yani genel manada dağıtılan temettülerin hepsini topladığınızda Allah bilir e, toplam e, BIST'teki temettü miktarı kaç milyarlara geliyor. E, bunlar da basit meseleler değil. Ayrıyetten de e, sosyoloji ve kültürel gelişmemizin millet olarak sağlanmasına da temettü çok büyük yardımcı olacak. Çünkü e, bir vatandaş, bir yatırımcı kendini rahat hissettiğinde belki ek iş yapmayacak, belki erkenden işini bırakacak, belki daha hafif bir iş seçecek kendine ve o sırada kendini kültürel olarak, sosyolojik, sosyolojik olarak geliştirecek ya da belki çok başka girişim projelerine girecektir. Yani finansal özgürlüğün en büyük nimetlerinden faydalanıp hareket edecektir. Zaten finansal özgür olan çoğu insanda da e, bir takım farklı düşünceler olduğunu ben eminim. Ne anlamda? Yani bunu düşünebilen bir insan zaten basit bir insan değildir. Finansal özgür olmasını e, olması gerektiğini düşünen bir insan. O yüzden kalkıp finansal özgür olduktan sonra e, yan gel yan, e, yan gel yat yapacağını ben düşünmüyorum. Gene e, en iyi şekilde, yani hem memleketine hem çevresine en iyi şekilde gene hizmet etmek için çeşitli çalışmalar yapacaktır. Bunlar da toplumun genel manada seviyesini yükseltecektir arkadaşlar. Evet, videonun konusunu açmayalım. Gene e, temettüyle alakalı konu oldu mu benim biraz çenem açılıyor.
<laughs> O yüzden hemen kestik arkadaşlar. Ama temettüyle alakalı ara ara videolar gelecek. Temettü çok önemli. Kim ne derse desin arkadaşlar. Evet, e, Kalekim'e geldiğimizde ise Kalekim'de bakın bu noktada on yedi otuz dört desteğine kadar gelmemiş. E, altı yüz on sekiz burada çalışmış. Şu an için yirmi bir on altı'nın üzerine çıktığı için en kuvvetli desteği yirmi bir on altı. Peki ondan sonra neresi var? Bakın şu noktada on dokuz altmış beşte kuvvetli bir desteği var. Bakın şu noktada on sekiz elli üçte kuvvetli bir desteği var. Daha sonra da on yedi otuz dörtte bir desteği mevcut. Yukarı doğru hareket ederse de yirmi üç seksen altı, yirmi altı elli dört, yirmi dokuz seksen sekiz gibi dirençleri mevcut arkadaşlar. Evet, videomuz bu noktaya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen e, beğenip abone olmayı unutmayın. İzleyicilerimizin yüzde sekseni abone değil arkadaşlar. Bu konuda bana yardımcı olmanızı istiyorum. E, videonun sonunda söyledim. Bunu aslında ortalarında da söylemem gerekiyor. E, bir dahaki videoda inşallah o şekilde belirteceğim. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.